Haydi Vira! Haydi Vira! Çek! Haydi Vira! Çek! Haydi Vira! Çek! Çek çek! Haydi Vira! Çek! Evet evet az kaldı evet. Evet geldi. Çek! Haydi çek! Haydi Vira! Çek! Evet tamam. Tamam. Evet.
Tamam. Hadi.
Manyak. Vallahi Zeynep. Ay.
Durun şimdi. Al abi. Geç çek. Malzemeleri uzatıyoruz. Evet. Şöyle. Evet. Oh. Gel.
Cevat, sen şimdi gidiyorsun mazot buluyorsun, tamam mı? Sonra onu tekneye koyuyorsunuz. Sonra da gelip bizi alıyorsun, tamam mı?
Kaptanı duydun. Hadi bakalım.
Oh maşallah keyifler kıyak. Millet piknik yapsın, adalarda böyle çılgın atsın. Biz böyle köle gibi çalışalım. Adalete bak ya.
Hadi Cevat, hadi söylenme. Ağzın değil, elin işlesin. Oyalanmayın.
Oh be! Vallahi ortama bak, planlasak bu kadar denk getiremeyiz ha.
Ya bir şey diyeceğim, ben çok acıktım ya. Gidip ateşli odun falan mı toplasam acaba? Ya Fadik, ben de gelsin hem odun toplarız hem de bir gezmiş oluruz ha.
Ya Mete hayır ya. Ben odun. Vallahi şu anda toplayamam. Yeni geldik. Zaten ben mahvoldum bugün. Denizdi, güneşti, kumdu, her şeydi.
Evet Fadik ya. Siz Mete ile şöyle bir gitsenize biraz açılın, odun falan toplayın, çalı çırpı bir şeyler falan.
Fatih'ciğim ne alakası var ya? Yeni geldim ben daha. Ya hem siz gidin odun falan toplayın, çalışıp toplayın. Hakikaten bir de gidip baksanıza biz neredeyiz ya?
Fatih.
Hı.
Sen ne yapmaya çalışıyorsun?
Ne yapıyorum?
Ne yapıyorsun?
Tamam ya. Biz kendi işimizle ilgilenelim. Zeynep. Kendini benim akışıma bırak. Gel benimle. Hadi bakalım oturmuyoruz. Herkes odun toplamaya. Sonra keyif.
Hadi hadi herkes Hadi.
Sonra keyif. Ben de gidiyorum tek başıma odun topluyorum.
Biz de şuradaki çalıların arasını şey çalı çırpı bakacağız.
Ne hepiniz mi git? Yalnız mı kaldım ben burada?
Vallahi fotoğraf çeksek Maldivler diye yediririz ha.
Vallahi burada bir yarışma programı düzenlesek yer.
Sen beni niye burada tek başıma bırakıyorsun? Ha?
Car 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 konuşuyorsun. Ondan olabilir mi acaba?
Ha? İyi oldu değil mi buraya geldiğimiz?
Evet.
Zeynep gel gel. Gel. Gel gel.
Ne yapıyorsun ya?
Otur şöyle.
Zeynep, sana yardım etmenin yolunu buldum.
Ne yardımı?
Seni depresyondan çıkarmanın yolunu buldum. Rahatlama.
Çıktım ben Fatih'im de.
Ya dur Zeynep. Yarım bıraktığımız işe devam edeceğiz.
Fatih, insanlar orada aç, bizi bekliyorlar. Daha gideceğiz, odun toplayacağız, mangal yapacağız, sucuk yapacağız.
Ya Zeynep dur ya, onlar hallederler işte. Biz kendi işimize bakalım.
Sen niyeti iyice bozdun galiba, farkındasın değil mi?
Yani onunla bir alakası yok da şu bakar mısın bir Zeynep ya? Şu güzel manzaraya bak. Issız bir adadayız bak. Bu fırsat bir daha elimize geçmez. Herkesten uzak. Ne Günay bölebilir bizi, ne babam bölebilir. Kimse yok.
Adanın hakkını verelim diyorsun yani.
Adanın hakkını öyle bir vereceğiz ki feleğini şaşıracaksın. Bebeğim. Gel, gel, gel. Ne?
Aa! O ne?
Ne, ne oldu?
Ben bir ses duydum, oradan bir şey geçti.
Ya ne geçti? Zeynep bir şey yok.
Hayır geçti bir şey oradan, gördüm ben.
Ya Zeynep börtüdür, böcektir, kirpi falandır. Gel, gel. Gel.
Yok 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 ben çok korktum. Hadi dönelim hadi. Bizimkilerin yanına gidelim.
Gel, gel, gel.
Olmaz olmaz Fatih.
Ya kurudum kaldım. Vallahi gençliğim. Gel buraya. Gel buraya.
Dur dur dikkat et.
Çok acıktım ben ya.
Ya tamam kızım bak odunlarımızı topladık. Şimdi bunu yakarız. Sucuklarımızı da üstünde bir güzel yaparız doyarız ha. Ha Mete ateş var mı?
Bende yok ki.
Sende?
Bende de yok.
Ya asıl sucuk yok.
Aa sucuk.
Ya ben onu orada unuttum ya.
E, tamam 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 Fatih tamam ben alıp geliyorum.
Zeynep gel, orası rahat değildi. Başka bir sote bulalım.
Ya saçmalama Fatih.
Ya ne inatçısın sen ya.
Nereye Orhan?
Ee, sucukları bırakmışlar işte onu alacağım.
Boş ver yürü sen de gel, bizim ayrılmamamız lazım.
Nasıl boş ver ya?
Gel.
Dur abla. Ya.
Ya git git al işini yap ki Allah Allah. Zeynep daha böyle altımız toprak olan şu çalı falan olan bir yere mi gitsek?
Fatih'ciğim inat etme Allah aşkına ya.
Ben böyle sevgililik görmedim ki.
E hani odun toplamamışsınız?
Evet odun falan toplayamadık çünkü.
Çünkü kaçtı. Tam yapıyorduk şey topluyorduk kaçtı.
Bakın ben bir şey... Yani bu ada beni bir rahatsız etti, tamam mı? Böyle tekinsiz bir yere benziyor. O yüzden lütfen bir arada kalalım, birbirimizden ayrılmayalım, tamam mı?
Ya Allah'ım yarabbim.
Zeynep'im haklı. Bakın hatırlayın, korku filmlerinde de böyle olur. Ha? Kim gruptan önce ayrılırsa başına mutlaka bir şey gelir. Ya ne olur bir arada kalalım, ne olur.
Ya Fadik bir de sen başlama saçmalamayın. Ne diyorsunuz siz ya? Adadayız. Keyfimize bakacağız. Kedi köpek bile yok, saçmalamayın.
Evet yok. Niye yok? Bir sorun var Fatih.
Ya Zeynep'ciğim ne sorunu olacak? Dört tarafımız denizlerle çevrili. Bizden başka canlı yok işte, cennet gibi bir yerdeyiz.
İşte onu diyorum ben de.
Ne diyorsun?
Bu kadar güzel bir adadayız ve sadece biz varız. Niye? Şu ana kadar çoktan buranın imarı açılmış olması gerekiyordu.
Ya tövbe yarabbim.
Ama ben korkmaya başladım ya.
Hah, etkiledin işte bütün grubu.
Hayır kızım korkma. Ben buradayım süper. Hödüğün yanında ben var ya bir kafa kurum iner aşağı.
Vallahi elimizdeki verilere göre bence burası zombi adası.
Ne adası?
Zombi.
Zombi mi?
Ya Mete saçma saçma konuşup durma. Zeynep korkma ya, o izlediği korku filmlerine inanıp inanıp duruyor işte.
Ya benim en korktuğum şeydir lütfen.
Vallahi ben inanıyorum arkadaş. Bak bu zombiler gelecekler, bütün dünyayı istila edecekler, sistemi kuracaklar. Bizim de sonumuz belli. Yani biz de sonunda zombi olacağız.
Anlat Mete anlat. Ne yapıyor bu zombiler başka?
Pislik. Ya şimdi şöyle bir şey var. Onlar geldiğinde bu insanlar hazırlıksız yakalanacaklar. Böyle balık gibi kalacaklar. Ama ben hazırım arkadaş. Onlar geldiğinde benim silahım var, erzağım var, her şeyim hazır. Ben onları bekliyor olacağım yani.
Yalnız Meteciğim şimdi böyle durumlarda yani benim bildiğim ilk gözlüklü ve şişmanlar ölüyor. Bu durumda herkesten önce sen öleceksin.
Hayır canım. Herkesten önce aptal aşıklar ölür.
Ya tamam hadi saçma saçma konuşmayın ya.
Ya hadi ne olur yakalım şu ateşi lütfen ya.
Hadi.
Ha enişte ateş var mı?
Torbanın içinde.
Hangi torba ya?
Ya siyah torba, siyah torbanın içinde.
Sakin ol.
Gelebilir, her yerden gelebilir.
Ya bunlarda domates var, yok ateş mateş ya.
Ben baktım mı?
Yalnız ben size bir şey diyeyim mi? Vallahi şu ateşi biraz daha yakamasaydınız ben gerçekten zombi olup birinizi yiyecektim yani.
Fadik. Sana korkuyorum diyorum. Hala zombi mombi diyorsun ya. Kullanma hiç.
Ne? Ne?
Ay! Bir şey geçti oradan, bir şey gördüm.
Ya Zeynep hayret bir şeysin ya. Mete'den duyduklarınla etkilenip etkilenip kafanda kuruyorsun bir şeyler.
Ya Fatih ben niye Mete'den etkileneyim? Gördüm diyorum. Ay yine geçti! Yine geçti bir şey.
Ya ne? Ya Zeynep saçmalama işte ya. Rüzgardan çalılar oynuyor.
Ya çalı değildi o.
Ya enişte ya bu Anadolu Parsı olmasın hani ıssız ada ya.
Ya Anadolu'da mıyız Orhan? Ne alakası var ya?
Vallahi kedidir. Kedi lafı hiç bu kadar anlamlı olmamıştı ya. İnşallah kedidir ya.
Ya yemin ediyorum şurada piknik yapacaktık. Ağzımızdan burnumuzdan getirdiniz. Yürü Zeynep gidiyoruz.
Nereye?
Zombilerle yüzleşmeye.
Ya Fatih ben korkuyorum diyorum. Sen yüzleşmek diyorsun. Saçmalama.
Ya Zeynep'ciğim korkularınla yüzleşmen gerekiyor. Onların orada olmadığını anladığın zaman rahatlayacaksın. Psikolojik bir şey bu, gel.
Fatih.
Güvenmiyor musun bana?
Sana güveniyorum ama kendime güvenmiyorum.
Ben yanındayım hayatım, merak etme, gel.
Sen mi?
Evet ben Kobra Fatih. Kalk hadi.
Abi nereye götürüyorsun kızı? Kork.
Ya orada bir şey olmadığını anlayınca rahatlayacak. Bekleyin geliyoruz.
Sopa mopa alsaydık ya.
Ya sopaya ne gerek var Zeynep'ciğim ya? Vallahi güldürüyorsun beni.
Var zombi var gelecek.
Gel.
Kızım sen yavaştan kesmeye başla ikimiz de.
Gel. Gel. Gel bakayım buraya. Zeynep'ciğim bak şimdi şuradan içeriye bir şey olmadığını görsen de rahatla, biz de rahatlayalım. Hayatım gel, bir şey yok vallahi bak gel.
Bak kafamı sokacağım şimdi.
Tamam önce sen sok.
Tamam bak soktum. Gel hayatım gel bak bir şey yok gel. Hı, ne varmış?
Evet yokmuş.
Bak bomboş kimse yok.
Ne oluyor? Orhan! Orhan! Fatih sen beni nasıl bırakırsın orada tek başıma?
Yok. Hayatım ben önden gideyim yolu açayım dedim. O neydi öyle Allah'ım?
Ya biri neden kaçtığımızı söyleyebilir mi? Biz orada bir şey gördük.
Gördük.
Zombi mi?
Daha da kötüsü.
Ne?
Adır.
Yabancı!
Yok yok yerli yerli. İyi saatte olsunlar.
Zombi de olabilirdi.
Böyle gözleri var. Allah.
Böyle gözleri vardı kocaman. Bir de kayanın içindeki yarıktan bana baktı. Biz göz göze geldik. Mete benle dönüştü mü? Zombi miyim ben şu an?
Seni ısırdı mı? Isırdı mı?
Hayır hayır hiç dokunmadı.
Tamam, tamam sakin. Sakin, hiçbir şey yok o zaman. Ya ama ben demiştim ya işte istila başladı ve ben şu an hazırlıksızım.
Ya ne diyorsun şimdi, bunlar bizi mi yiyecek?
Ben kimseyi kimseye yedirtmeyeceğim tamam mı?
E ne yapacağız şimdi?
Ya yüzerek kaçsak mı ha?
Hayır Fatih saçma ama. Tabii ki de denizden yüzüp kaçamayız. Neredeyiz onu bile bilmiyoruz ki.
Tamam, tamam sakin ol. Sakin ol. Kale kuracağız.
Ne kalesi ya?
Kale kale.
Ha? Ne kale?
Burayı, burayı arkamıza alacağız.
Ne? Kale mi?
Burada böyle bütün gece sabaha kadar savunacağız kendimizi. Tamam. Hadi, hadi şimdi akşama kadar odun modun her ne bulabiliyorsak kazık toplayacağız. Ateş yakacağız burada kocaman.
Ama, ama ben size söyledim. Ben size söyledim. Bir şey gördüm dedim bana inanmadınız. Aa! Mazotumuz yok, teknemiz yok. Silahımız yok. Fatih ne yapacağız?
Ben ama ben de dedim zombi dedim. İnanmadınız bak zombiymiş. Bak zombiymiş.
İstila başladı.
Hadi sen zombi.
İstila başladı.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.